Birincisi şu, bir ittifak yapmışsanız siz bu ittifakı dışlayıp bağımsız hareket ederseniz yanlış yapmış olursunuz. Karşı tarafta, yani Cumhur İttifakı'nda demokratik kültürü yok zaten. İtaat kültürü var. Dolayısıyla Erdoğan ben aday olacağım dediği andan itibaren her şey duruyor. Akan sular duruyor. İkinci bir aday çıkabilir mi? Asla çıkamaz. Çünkü herkes aklını ve emeğini Erdoğan'a borçlu olduğunu düşünüyor. Geleceğini de Erdoğan'a borçlu olarak düşünüyor. Dolayısıyla ben bağımsız olarak ben de Cumhurbaşkanı adayı olabilirim dediği andan itibaren kapının önüne konulacağını da biliyor. Siyasi hayatının biteceğini de görüyor. Tek adam rejimlerinin kuralı budur. Bu sadece Türkiye özgü değil.
Peki gelelim size.
İkinci şeye gelince, evet, Millet İttifakı olarak eğer olay Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecine girer ve gelirsek elbette bu ittifakı oluşturan siyasi parti bir araya gelirler.
Henüz konuştunuz mu? Hiç bu konu aranı...
Hayır, hayır, konuşmadık. Çünkü e, konuşmayı mı?
İstiyor musunuz peki? Hayır. Konuşmayı istiyorsunuz.
Hayır, onu, ona ben karar vermem.
Hı.
Ona ben karar.
Siz
Ona bizim millet. Şimdi bakın, bir, Millet İttifakı'nın liderleri olarak şu, oturacağız, şunu düşüneceğiz. Bir, tek bir adayla mı yola çıkacağız? Yoksa her parti kendi adayıyla mı yola çıkacak? Şimdi siz bunu netleştirmeden ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım derseniz o zaman siz ittifakın öngördüğü demokratik standartları dışlayan kişi olursunuz.